İşte geldim ekim müküm, davulum sırtımda yüküm. İki gözüm han hesabı, hele selamın aleyküm. Öteden beriye geldim, vurdum davulumu deldim. İki gözüm han hesabı, size de ziyarete geldim. Besmeleyle çıktım yola, selam verdim sağa sola. İki gözüm han hesabı, Ramazan şerifim mübarek ola. Damdan kedi atladı, bekçinin adı patladı. İki gözüm han hesabı, ceplerini yokladı. Kara koyun kuzuludun, boynuzları yazıludun. Daha söylerim emme ayaklarım sızıludun. Şekerim var ezilecek, türbetlerden süzülecek. Bekletme hesabı, çok yerim var gezilecek.
Hangimiz davul çalıyor onu anlayamadım. Sen de şimdi davulu sen çalıyorsun da parasını ben toplamam lazım.
Sana ben çalıyorum davulu. Doğru, hep sana verelim o zaman.
Ben senden, ben de senden sonra gidiyorum. Nasıl olacak bu iş?
Ne yapalım abi, bu iş böyle.
He?
Bu iş böyle abi, ne yapalım?
Ya. <laughs> Ya sen şuraya geliyorsun, ben sana sonra vereyim ya.
Öteden beriye geldim, vurdum davulumu deldim.
Vallahi yok. Tamam mı?
Tamam. Bahşişimi aldım giderim, her yerde metini derim.
Tamam usta.
İki gözüm han hesabı, büyük teşekkür ederim.
Allah.